Özel yaşamı ile ilgili bakın neler anlattı.
İki yıllık bir aradan sonra konser vermek için Bursa'ya gelen Emel Sayın, İstanbul'dan gelişinde Özdilek Havlu'ya uğradı. Burada sanatçıya üzerinde adının yazılı olduğu bir bornoz takımı hediye edildi. Bursa'da konser öncesi saz arkadaşlarıyla birlikte prova yapan sanatçı, sahneye çıktığında karşısında coşkulu bir kalabalık vardı.
Ve Top Secret ekibi vardı.
Aylardır askerlik konusuyla medyanın gündeminden inmeyen Hakan Ural, Hatay'daki birliğine doğru yola çıkmadan önce eşi Sibel Can ve küçük oğlu Engin Can'la birlikteydi. Nakkaştepe'deki evlerinin bahçesinde oğlu Engin Can'la oyunlar oynayan Hakan Ural, heyecanını saklamaya çalışırken Sibel Can da gözyaşlarını engellemeye çalışıyordu.
Hakan Bey, askerlik zamanı geldi çattı. Birazdan yola çıkacaksınız. Neler hissediyorsunuz?
Valla her askerlik çağı gelip e, askere giden insanların hissettiği şeyi hissediyorum herhalde. İlk defa askere ben gitmiyorum ama tabii ki çok iyi, çok enteresan, açıklanması zor duygular. Zor, çok güzel, çok gurur verici, çok onur verici. Çok enteresan bir duygular içerisindeyim şu an.
Bugüne gelene kadar çok zor günler geçirdiniz gerçekten. Neler yaşadınız? Çok sıkıldığınız, bunaldığınız anlar olmuş muydu?
Kesinlikle, yani ben hiçbir zaman bu denli eleştirilmeyi hak etmedim. Çünkü işin komik tarafı, ben hiçbir zaman askerlikten kaçmadım. Hiçbir şekilde de zaten böyle bir şey söz konusu ola- olamaz benim yapım itibariyle. Kaldı ki bugün askere gidiyorsam kendi şahsım, özellikle Milli Savunma Bakanlığı'na vermiş olduğum dilekçeyle gidiyorum. Kesinlikle askere gitmek istediğimi bildiren, bildirdiğimi arz ettim. İmzalı yazı vererek gidiyorum. Kendi isteğimle oluyor bu olay.
Biraz önce berberden <laughs> gelmişsiniz. Bu psikolojik bir hazırlık mı?
Yani psikolojik bir hazırlık. Bir kere her şeyden önce e, her Türk gencinin e, nasıl askerlik yapıyorsa aynı şekilde benim de yapmam gerekiyor. Onlar nasıl hazırlanıyorsa benim de öyle hazırlanmam gerekiyor.
En çok neleri özleyeceksiniz? Hangi duyguları götürüyorsunuz yanınızda?
Herkesi ayrı ayrı farklı duygularla özleyeceğim tabii ama herhalde bunun en çok, en büyük payını oğlum alacak. Çünkü onu hayatımda her şeyden çok fazla, yani tarif edilmesi mümkün olmayan e, bir duygular içerisinde seviyorum. O sevgi inanılmaz bir şey. Tabii baba olan herkes anlar. İlk defa baba olarak da askere giden insan da ben değilim. Allah bütün askerliğini baba olarak yapan insanlara sabır versin. En kısa zamanda tezkere almalarını nasip etsin. Tabii bunun yanında eşim var. Yeni doğacak olan bir kızım Allah nasip ederse olacak. Ailem var.
Sen asker olacak mısın Engincan?
Olacağım.
Sibel Hanım, Hakan Bey gidiyor ama sizin de gözyaşlarınız akıyor. Duygularınızı öğrenebilir miyim?
Aslında çok, eee, garip bir duygu. Tabii, eee, hem gurur duyuyorum gidiyor diye. Eee, şimdi ikinci kez, eee, anne olacağım iki ay sonra. Onun için biraz üzülüyorum. En önemlisi sağlıklı gidip gelmesi.
Ayrılık saati geldiğinde oğlunu öpücüklere boğan Hakan Ural, kendisini havaalanına götürecek arabaya binerken Engin Can ile Sibel Can'ın gözyaşları birbirine karıştı.
En kısa zamanda görüşmek üzere. Bye.
Reklamlardan sonra yine birlikteyiz. Gözünüz bizde olsun.
Dedikodu hattında of aman Nalan. Gençlerin sevgilisi Burak Kut'un gizli aşkı. Hepsi ama hepsi Top Secret'ta.